Minecraft'ın yepyeni bir bölümünden hepinize merhabalar dostlarım. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kayıtta mıyım ben? Kayıttayım. Bugün sizlerle birlikte Hypixel Bedwars'lara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kaydı kontrol etmek önemli. Dostlarım, kardeşlerim, oyunumuz başladı ve burası çok riskli ve tehlikeli bir haritadır. Biliyorsunuz burada herkes rush atıyor. Herkes geliyor fıldır fıldır. Ben de hemen buradan komşuma doğru gitmek istiyorum. Oba, burada hızlı çıkıyormuş ya demirler. Güzel, sevdim. Sevdim, sevdim, sevdim. Şimdi o da bana gelecek. Komşumuz bizi pek sevmesin. Biz komşumuzu sevelim arkadaşlar. Let's go. Hadi buradan da bunları bıraktım. Uçuyorum ondan sonra. Komşum sakın kıpıldama yerine. Siz de bu arada like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hypixel'deyiz. Çok daha dikkatli oynamamız gerekiyor. Onu da baştan söyleyeyim. Baksana ben daha gitmeden millet birbirini kırmaya başladı. Ve herkes paldır küldür bed kırma telaşına girmiş bile. Ne oluyor ya? Heh. Kesin Discord'dan çağırdı. Hypixel'de bile. Değil mi? Derler yavrum, derler. Discord'dan çağırdı derler. Her şeyi derler. Evet, komşuyu bedavadan aldığımıza göre hadi gidebiliriz. Komşuyu beleşten aldığımıza göre şuradan bir diamondlara falan alabiliriz. Keyfimize bakabiliriz. Let's go. Komşumuz da AFK çıktı ya la. Vallahi şanslı ballı başladık ha. Şanslı ballı başladık kardeşlerim. Bana gelinecek değil mi şimdi orada? Bir bakıyorum bir dakika. Heal pool açayım, belki kendi base'imde kapışmam gerekebilir. Kendi base'imde kapışmam gerekirse de yani korakor kapışırız kardeşim. Hadi eyvallah. Bizde de racon böyle. <laughs> Dur ben buradan bir merkeze ya. Ben buradan bir merkeze gideyim. Yoksa çünkü bayağı bir suratımıza takır tukur vuracaklar. Geldim merkeze ve oradan da bana geliniyor galiba Turkuaz kardeşim. Bana gelmek suretiyle. Bana gelmek suretiyle gerçekten birazcık kalbimizi kırıyor galiba. Yalnız Turkuaz var ya, Turkuaz. Turkuaz bizi kırdıktan sonra anca rahatlayacak gibi. Baksana. Yani beyaz da orada daha elenmemiş. Takılıyorlar yani, güzel güzel. Hypixel Bedwars diye geldik. Vallahi millet birbiriyle iyi uğraşıyor. Oo, beyaz iyi dayanıyor lan. Aferin lan beyaz. Ama bak adam çıldırdı, bak çıldırdı çıldırdı, kafayı yedi. Helal lan sana. Güzelsin güzelsin. Ben de buradan 12 taneyi topluyorum gene. Hypixel'de bile bunu yapıyorsa bu adam artık bu herifi durduramazlar diyeceksiniz. Durduramazlar kardeşim. Durduramazlar. Vay beyaza bak. İyi direniyor. Aferin lan sana. Aferin sana, müthiş dedik falan ama yani şimdi bize geliyorsun, o tarafa doğru yöneliyorsun. Yönelme kardeşim, yönelme yönelme yönelme. Ay tamam gelmiyor, tamam vazgeçti vazgeçti. Al abi şunları. Heh, keyfimize bakalım. Vay beyaza helal olsun dedik. Direniyor dayanıyor dedik. Geldi yaptı harekete bak. Turkuaz senin arkandan gelmez mi? Biz de seni araya almaz mıyız? Alırız. Hadi bakalım beyazcım. Bu saatten sonra öyle yok. 2'ye gel, 3'e gel, 4'e gel. Tamamdır, şurası şöyle oldu, burası da böyle oldu. Tamamdır. Bizde misin? Evet bizdesin. Gel hadi, rakibi kestiğin gibi ben de kes. Mümkünse tabii ki.
<laughs> Ya kardeşim, işiniz gücünüz bana gelmek ya. İşiniz gücünüz bana gelmek. Ulan beyaz en dirençli oyuncuyu kestik lan. Vallahi billahi iyiydi ha. Hadi buradan merkeze yeniden. Hypixel'de birazcık böyle güvenli oynamak gerekiyor. Bu birazcık güvenli de bu bayağı bir güvenli oldu. Ama Hypixel'de böyle şey yaparsan oyunculara, hafife alırsan oyuncular seni bir hafifletirler. <laughs> Çok ciddiyim bak. Oyuncular hafife aldın ya. Oyuncular direktmen seni hafifletiyorlar böyle. Direktmen rejim yaptırıyorlar böyle sana direkt. Diyet yaptırıyorlar. Tamamdır. Keskinliğimiz de hazır. Koruma ikimiz falan da yapıldı. Ne geliyorsun lan? <laughs> Ne geliyorsun lan? <laughs> Oh be, süper oldu vallahi. Ne geliyorsun? Şimdi buraları toparlayalım. Yeşile doğru gideriz arkadaşlar birazdan. Merkeze öyle bir gelişi var ki yeşilin. Diyor ki ben alacağım orayı diyor. <laughs> Yavaş gel lan, yavaş gel. Bir saniye, burada bir kapışmamız gerekecek mi ya seninle? Burada bir kapışmamız gerekecekse, gerekiyorsa kapışırız ya. Ah, görmediğimi sanıyor. Yazık. Yazık görmediğimi sanıyor, yazık. Yazık görmediğimi sanıyor. Yazık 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 yazık. Yazık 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 yazık. Yazık görmediğimi sanıyor, yazık. Evet, buradan kendi evime döneyim ben bir. Hop şöyle bir evime döneyim. Hop buradan bir evime döneyim. Herkes bir pusu derdinde. Beni pusuya düşürme derdinde. Yalnız burası kardeşim Hypixel, bunu unutmayın. Vay Erşen abi ne yapıyorsun? Ne atar ya bu? Bu ne atar ya böyle? Birazcık böyle sıkıntılardayız. Buradan dolana dolana gitmeyelim. Şu bizim diğer tarafı var ya, şu diğer taraf. Kendi base'imizin olduğu taraf. Oradan alırız abi biz şeyleri. Diamond'ları. Yolda var nasıl olsa. Oraya niye blok koyulmadı ya? <laughs> Yolda var nasıl olsa. Oradan gideriz abi. Dur bakayım ne oldu? O 9 olduk. 10 olmuşuz falan filan. Koruma 3'ümüz var. Bu arada yeşil kötü değil. Haberiniz olsun. Yeşil bayağı iyi bir oyuncuya benziyor. Çünkü orada ben blokit falan yaptım. Diamond setim var. Yani anca dayandık falan filan. O şekilde yani. Obsidian değildir herhalde canım. <laughs> Şimdi kazmaları baltaları da yükseltmedik ama obsidian de değildir ya. O kadar da değil abi. Gözümüz kulağımız her tarafa bakan zi. İnşallah adam base'inde değildir. Ben merkezi topluyordur muhtemelen. Aynen kanka. Aynen bak gördün. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Gel gel gel. Gel buyur. Buyur buyur. Oğlum nasıl vuruyorsun? Nasıl vuruyorsun? Nasıl vuruyorsun? Nasıl vuruyorsun? Nasıl vuruyorsun? Nasıl vuruyorsun lan? Wow. Kırdık burayı, yukarı kaç. Yukarı kaç, yukarı kaç, yukarı kaç. Yukarı kaç, yukarı kaç, yukarı kaç. Bu ne lan? Gelme lan, gelme. Nereye geliyorsun? Gelme, gelme, gelme. Nereye geliyorsun? Gelme lan, gelme lan. Uf. Abi Hypixel'de neden öyle güvenli güvenli oynuyorsun? Sebebi işte burada. Kill'de birinciyiz. Oyunda birinciyiz kardeşim. 6 kill 2 bed. Fenaydı. Kaldığımız yerden devam ediyoruz ikinci partımızla. İkinci partta... Oo bak ben konuşamadım. Ben bu map'i severim. Güzel map'tir, tatlı map'tir. Bu ne lan? Bu ne oğlum, ne oluyor lan? Hadi bakalım yan tarafa doğru geçelim biz de. Hızlı hızlı oynayalım arkadaşlar. Bu map'te ben yol yaparken şu ağaçlara takılmayı sevmiyorum. Yukarı doğru çıkmayı sevdiğim için o ağaçları da kafama çarpıyor.
Birazcık ilerleyip ondan sonra çıkmam gerekiyor. Yani o yüzden buradan Hypixel Builder'larına sesleniyorum. Lütfen o ağacın mekanını düzgün ayarlayınız. <laughs> O ağacın mekanını iyi ayarlayınız arkadaşlar. O ne ya? İyi ki de aşağı düşmedik ha. Burada insan var mı? İnsan var da nerede? Aa şurada. <laughs> İnsan var da nerede? Aa burada. Ne yapıyorsun dayıcım ya? Sen ne yaptın oralara öyle kafana göre yapmışsın, düzenlemişsin falan. Oo bak buradayız. Bak gördün? Gördün. İlk baş sen vuracaksın. Hypixel ona izin veriyor. Diyor ki diyor spawn protection olayı bizde var kanka diyor. O yüzden izleyicilerimize pardon yeni oyuncularımıza <laughs> biz ondan veriyoruz diyor. Al kardeşim sana spawn protection. İyi ki burayı aldık abi. Şimdi hemen merkeze gidip merkeze almalıyız. Çünkü MVP Plus Plus'lar, MVP Plus'lar falanlar filanlar, cartlar curtlar var. Hypixel'de ilk partta ne kadar zorlandığımızı ve ne kadar güvenli oynayıp da kazandığımızı gördünüz. Özellikle o beyaz çok dirençli bir oyuncuydu, yeşil de çok dirençli. Yeşil miydi sonundaki ya? Yine çok dirençli bir oyuncuydu vallahi. Yani şakaya gelecek yanları yok yani. Ya buranın 150-200 yıldızlık oyuncuları falan şeydir yani. Böyle bir ciddi alınacak oyunculardır. Buraları alsak mı ya? Gri baya baya agresif agresif gidiyor ha. Tam bak Gri'nin ismini zikrettim. Gri gitti birilerini kırdı. Vallahi helal olsun adama. Pembeye de helal olsun. 2700 bet lan. Dur o zaman dur dur dur. Madem öyle el alemin bedlerini kırıyorsunuz. Ben de geliyorum el alemin diamondlarını çalıyorum o zaman. Hadi bakalım. Biz de kardeşim böyle bir dızcıyız. Dızşen. Şöyle yapalım abi. Koruma 2 artı şey yapacağız şimdi. Keskinlik yapacağız. Ondan sonra kafalar rahat gibi gözüküyor. Bir ateş topu falan yemezsem sağdan soldan. Köşelerden möşelerden bir ateş topu yemezsem. Ateş topu yemezsem iyi olacak. Ateş topu yemeyelim. Zaten turkuaz geliyor. Şunu al, bunu al. Ondan sonra gel buradan. Şunları al. Ondan sonra şunu al. Evet geldin. Şş kanka. Alo kanka ne yapıyorsun? Of fenaydı vallahi. Bana gold mod getirmiş. 3 tane de demir getirmiş. Teşekkür ederim. Pembeye dikkat etmemiz gerekiyor demiştim değil mi? Pembeye dikkat etmemiz gerekiyor demiştim. Gel la buraya. Haydi. Herkes iyi oynuyor. Yaptığı hareketi gördünüz mü? 3-4 tane blok koyup ardına şey yapıştırdı. Beyaz iyi oynuyor. Pembe de rage quit çekti. Pembe de rage quit çekti arkadaşlar. Vallahi billahi sağlam oyunculardan kurulu bir sistem var şu anda. Evet o zaman beyazla birebir kalmanın keyfini çıkartalım birazcık. Beyazla birebir bir kaldık, böyle bir keyifli bir oyun olsun diyoruz. Ve buradan pembeyi de rage quit attırıp eledik. Buradan da tekrar bir base'imize dönelim ya biz. Şimdi beyaz birazcık iyi. Onu bir ciddiye almamız lazım arkadaşlar. O yüzden böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz.
Ciddiye alınası bir rakibimiz var şu anda. Kendi base'imize gitmemiz gerekirse bir heal pool'umuz olsun. O şimdi aşağı atlar döner mesela. Kendi base'ine döner. Kendi base'ine hemen döndü mesela. Aşağı atlayacak hop. Void'layacak mesela şu anda. Void'lamadı mı? Aa, neden void'lamadı ya? Void'laması gerekiyordu şu anda. Şurada bir yerde void'laması gerekiyordu. Ama yaptığı hareket çok efsane bir hareketti. Önüne blok koyup arkasına hemen TNT koyup hop gelişimi iki yoldan engellemesi. Çok takdir edilesi bir hareketti. Takdir ederken rakibe saygı duyarken de bir yandan void'ladın sen, tamam. Onu bir baştan söyleyeyim, geç void'ladın sen. Onu bir geç void'ladın. Evet, gel bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Şöyle bir gel. Nereden vuruyorsun, nereden vuruyorsun? Şuradan vuruyorsun, buradan vuramıyorsun. Şöyle bir gelelim biz alalım seni. Uh-oh. Yavaş madencilik basmışsın. Neden bunu yapıyorsun peki? Sana bir gelelim şöyle. Gelelim böyle, gelelim böyle. Hadi bakalım. Hypixel'de rakibimize saygı duyarak oynuyoruz arkadaşlar. 5 kill 2 bed de buradan. Rakiplerin yaptığı hamleler gerçekten zekice ve stratejik. O yüzden böyle birazcık tryhard modunu %2, 2.5, 3, 3.5 falan açmamız gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.